First Lady Sağlıklı Yaşamı sunar.
Herkese merhaba. Bugünkü egzersiz programımızda kardiyo ve pilates yapacağız. Ayşegül Hocam ısınmayı gösterecek.
Evet.
Başlayalım.
Şimdi ısınma hareketleriyle başlıyoruz arkadaşlar. Olduğumuz yerde küçük küçük adımlamayla nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Bütün kasları spora hazırlıyorum. Şimdi 3'ten sonra sağda adım başlıyoruz. 3, 2, 1 ve şimdi kolları devreye alacağız. Kollar önde, yanlara doğru açarken nefes. Kolları omuz hizasından aşağıya düşürmemeye dikkat ediyorum. Yanlarda. Bravo. Nefes. Açarken ver nefes. Yaklaşık 15 saniye kadar tekrar ediyorum hareketimi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, bravo. 2, 1 ve dirsekler. Öne doğru alırken kolları yumruk, yanlardayken açtık. Kolları aşağıda tutmamaya dikkat ediyorum omuz hizasında. Bravo. Haydi son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve yukarıda. Evet, aşağıya doğru indirirken verdim nefes. 10, 9, bravo. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve adımlamaya devam. Şimdi sağ dizlerimizi çekeceğiz öne doğru.
Hazır. 3, 2, 1 ve sağ dizler çek, nefes. Bravo. Çektik. Evet. Yaklaşık 30 saniye kadar devam ediyorum hareketime. Çek iyice. Bravo. Haydi. 10, 9, 8, çok iyi. 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son kez adıma devam. Bravo. Şimdi sol dizlerdeyiz. Nefesleniyoruz biraz. Her adım nefes. Hazır. 3, 2, 1 ve sol. Bravo. Çok iyi. 30 saniye kadar devam. Son 10 sayacağız. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son kez. Geldik, öndeyim. Nabzı düşürüyoruz biraz. 3, 2, 1 ve bıraktık. Sağ kolu önde aldım, gerdirdim. Baş tam tersi yönde. Soldayım. Dirsek ve bilek arasında tuttuk, çektik. Evet. Bıraktık. Sağ kolu geriye doğru aldım. Dirsekle bastırıyorum. Haydi soldayız. Bıraktık. Eller önde. Bacaklarımı omuz genişliğinden bir tık daha fazla açıyorum. Vücut dik, öndeyim. Sağ yana doğru dönüyorum olduğum yerde. Sol.
Tekrar sağdayız. Haydi sol. Öne doğru geldim. Eğiliyorum öne. Hop, yerle paralel. Öndeyiz. Küçük küçük öne doğru esniyoruz. Başı içeriye doğru aldık. Sağ ayağa doğru. Haydi geldik sol. Öndeyim. Bacaklarımın arasını kapatıyorum. Evet. Öne doğru küçük küçük adımlar alıyoruz. 3, 2, 1 ve şimdi. 3, 2, 1. Haydi geriye. 3, 2, 1. Ön. 3, 2, 1. Arka. 3, 2, 1 ve kaldık orada. Son 3, 2, 1 ve hop dinlendik. Şimdi egzersizlerimize başlıyoruz. Squat hareketiyle başlangıç yapacağız. 3 set 15 tekrar halinde tamamlayacağız. Squat yaparken diz kapaklarımın parmak ucunu geçmemesine dikkat ediyorum. Bacakları mümkün olduğunca omuz genişliğiyle aynı hizada aldık. Parmak uçları burada karşıyı gösteriyor. Çok hafif bir şekilde yana da alabiliriz. Kolları önde aldım. Çöktüğümde vücudumu öne doğru eğmemeye çalışıyorum. Vücut mümkün olduğunca dik. Başım karşıyı gördü. Kalkarken yana alıyoruz. Haydi hep beraber başlıyoruz. Aldık. 3, 2, 1. Evet. Bravo. Çok iyi. 13, 12, 11, son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve çöktüm kaldım orada. Sadece bekliyorum. Son 5, 4, 3, 2, 1 ve yükseldik. Dinleniyorum. Hareketli dinlendik. Aktif dinlenme yapıyorum. Nefes al, ver nefes. 15 saniye nefesleniyoruz.
Evet. Son 5'teyiz. Evet, hazır. Bacakları açtık tekrar omuz genişliğinde. 3, 2, 1 ve bravo. Evet, devam. Çok iyi. Kalça geriye. Omuzlar karşıyı gördü. Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve kaldım orada bekledim. Son 5'teyim. 4, 3, 2, 1 ve dinlendik. Aktif dinlenme. Set aralarında birer yudum su alabilirsiniz, sizi zorlamayacak şekilde. 15 saniye dinlenmedeyim. Son 10 saniye. Nefes alıp vermeyi unutmuyoruz burada. Hazır. Son setteyiz. Açtık bacaklar omuz genişliğinde. 3, 2, 1 ve çöktüm. Evet, bravo. Evet. Son 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve kaldık orada bekliyorum. Son 5, 4, 3, 2, 1 ve bravo, dinlendirdik. Nefes alıp vermeye devam ediyorum. Squat hareketini bitirdik. Şimdi sırada dizim, sol dizi hafif büküyorum. Sağ bacağı yana. Parmak ucu dokundurup çekeceğim. 15 tekrar dinleneceğim. Sol. Nefeslendik önce. Evet. Hazır. 3, 2 ve çöküyorum önce. Buradayım. Dizler hafif geride. Sağı yana doğru aldık. Kolları önde. 3, 2 ve 1. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve yükseldim. Bravo. Sol bacaktaki yangınlığı hissettiğinizi biliyorum. Çok iyi. Şimdi tam tersini yapacağız. Sağ diz bükülü, sol hareketli kalacak. Evet. Nefeslendik. Son 5 saniye.
Haydi çöktük. Şimdi sağ sabit, soldayım. 3, 2, 1. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve yükseldik. Çok iyi. Aynısını tekrarlayacağız. Bir set daha. Nefesleniyoruz. Hazır. Çöktük. Sol sabit, sağdayım. 3, 2, 1. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Yükseldik. Çok iyi. Evet. Çok iyi terledik. Tam tersini yapacağız. Hazır. Çöküyoruz. <laughs> Sağ sabit, sol. 3, 2, 1. Bravo. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve yükseldim.
Şimdi de pilates hareketlerimizdeyiz. Ufak bir karın egzersizleri yapacağız. Ondan sonra da soğuma egzersizlerimize geçeceğiz. Sırt üstü yatıyoruz. Yine burada hafif kendimizi ortaya doğru çektik. Daha sonra yattık. Kendimizi küçülttük. Bel boşluğumuzu kapattık burada. Kollarımız yukarıda. Nefesi burada aldık. Dizler kırık. Nefes alıyorum ve burada nefes verdim. Anlık kaldım geriye doğru. Nefes. Nefes aldım. Nefes. Son 8'deyim. Bunu 2 çarpı 12 şeklinde yapabilirsiniz. Devam. Nefes. Son 6. 5. 4. 3. 2. Bir de kaldım burada hafif. Nefes alıp veriyorum sadece. Karnı nefesle çalıştırıyorum. Nefes aldım verdim. Son 5, 4, 3, 2, 1 ve dinlendim. Evet, karna vurdum. Ayakları yere doğru <clears throat> aldım. Şimdi hareketi bağlıyoruz. Şöyle dizlerimiz yine burada kırık. Yukarıya doğru kalktığımızda uzun bir nefes veriyoruz. Evet, nefes aldık burada, kalkıyoruz. Nefes aldım. Nefes. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Son kez yaptım ve dinlendim. Evet, yine bunu 2 çarpı 12 şeklinde yapabiliriz. Nefeslendik burada. Evet, ellerimizi <clears throat> omuzlarımıza doğru koyduk. Ayak tabanlarımız yerde. Burada tam orta karnı çalıştırıyoruz. Nefesimi alıyorum. Geriye doğru geldim. Karnımın zorlandığı yerde kaldım ve nefes aldım. Nefes aldım. Nefes. Evet, son 7, 6, 5, 4, 3, 2. Bir de geride kaldım. Orada karnı sıktım. Tam 10 saniye bekliyorum orada. Nefesi sık veriyorum. 5, 4, 3, 2, 1 ve dinlendim. Bunu da yine 2 çarpı 12 set şeklinde, 12 tekrar şeklinde yapabilirsiniz. Şimdi de nefes alıyorum. Geriye doğru geldim. Sağ açıp ve sol açacağım. Yan karınlarımı aktifleştireceğim. Hazırım. Ellerim önde düz. Nefesimi aldım. Geriye doğru geldim. Burada bir sağ ve bir sol. Geldim öne doğru. Tekrar geriye. Nefes aldık. Sola ve geri. Güzel. Tekrar geriye doğru nefes sağ ve sol. Geriye doğru tekrar geldim. Gerideyim. Bir sağ ve bir sol. Öndeyim tekrar. Tekrar geriye doğru geliyorum. Sağ. Sol. Ve öndesin. Son 5'teyiz. Nefes. Sola. Önde. Son 4. Geri. Solda. Çok güzel geri. Son 3. Nefes. Nefes. Evet. Son 2. Evet. Bir de kalıyorum. Bir sağ. Bir sol. Bir sağ ve bir sol. 4, 3, 2 ve son Evet, burada tekrar dinlendim. Evet, geldim. Dizlerimin üzerindeyim. Burada kendimi rahatlatacağım. Ufaktan soğuma hareketlerine geçiyorum. Geliyorum burada. Mindere doğru kapandım. Evet, kendimi rahatlatıyorum. Baş parmaklarım yukarıyı gösteriyor. Dirsekler yukarıda. <clears throat> Nefes alıp veriyorum. Güzel. Yavaşça öne doğru çıktım. Geldim. Beli olabildiğince yavaş yere koyuyorum. Evet, kendimi geriye doğru ittirdim. Burada bir sağ ve bir sol bacağımızı kendimize doğru çekeceğiz. Ayaklar gergin. Nefes aldım, sağa çektim. Ve sol. Tekrar sağ. Sol. Son kez sağdayım. Ve son kez sol. Tekrar aynı pozisyon, geriye doğru yavaşça kapatıyorum. Bunu bir kez daha yapacağım. Evet, burada yine baş parmaklar yukarıyı gösteriyor. Kollar olabildiğince gergin. Nefes alıp veriyorum. Evet, derin bir nefes aldım. Tekrar öne doğru yavaşça çıktım. Beli olabildiğince yavaşça yere doğru koydum. Evet, sağ ve sol. Tekrar yavaşça sağ ve soldayım. Son kez sağ ve sol. Güzel. Geldim burada ortaya doğru. Evet, kollarım hala gergin. Sol kolumu içeriden geçireceğim. Karşıya doğru. Nefes aldım. Karşıya doğru geçirdim. Omzumu yere koydum. Güzel. Geldim. Sol elimi yere koydum ve sağ. Karşıya doğru, omuz yerde. Bir kez daha tekrarlıyorum bunu. Sağa doğru. Gergin. Sol. Yaklaşık 5 saniye kadar kalıyoruz. Güzel. Geldik. Dizlerimiz üzerine oturduk. Evet, nefes aldık. Sağ kolu yukarıda bastırdık. Tam tersi soldayım. Güzel. Ellerimizi arkaya doğru alıyoruz. Gergin bir şekilde arkaya doğru ittirmeye çalıştık. Güzel. Bilekleri yavaşça çevirdik burada. Evet. Sağa doğru elimizi koyduk. Sağa doğru bir esneme hareketi yapıyoruz.
Güzel. Tam tersi sola doğru. Evet, parmak uçları gergin. Tekrar aynı şekilde sağdayım. Tam tersi sol. Güzel. Ortada derin nefes aldım. Sırtımı arkaya doğru çevirdim. Kaldım orada. Evet, geldim. Nefes aldım. Sırtımı arkaya doğru çevirdim. Güzel. Ayak tabanlarımızı kendimize doğru çektik. Birleştirdik. Burada yavaşça siz aşağıya doğru eğildikçe bacaklarınızı dışarıya doğru bastırıyorsunuz. Güzel. Bıraktık. Ayaklarımızı uzattık. Evet. Burada kalça kemiklerimin üzerine oturuyorum. Kollarım yukarıda. Olabildiğince yukarıya doğru uzadım. Belimden itibaren nefes alıyorum ve yavaşça öne doğru geldim. Kapandım. Geldim. Tekrar. Bir kez daha yukarıya doğru uzadın. Evet. Nefes aldın ve öne doğru. Güzel. Bıraktık. Başımızı sağ, sol, öne, geriye doğru. Evet. Avuç içlerimizi birbirine yaklaştırdık. Ters kuvvet uyguluyorum. 3 kere boyun ve omzumun arkasında hissettim. Ve bıraktım. Herkese geçmiş olsun. Bugünkü egzersizlerimiz bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
First Lady Sağlıklı Yaşamı sundu.